Beni affet Belgin. Seni bu halde görünce aklım başımdan gitti. Acemice davrandım. O telefonu kapatmış olmam gerekirdi.
Aslına bakarsan şu anda yanımda olmana daha çok sevindim Sinan. Bundan sonra öleceksek de birlikte öleceğiz, kurtulacaksak da birlikte kurtulacağız. İnan bana ikisi de benim için hiç fark etmiyor artık. Sen yanımdasın ya, o bana yeter.
Hop hop. Aile var burada.
İyi ya işte. O aile biz oluyoruz.
Ha?
O aile biziz.
Ha. Olsun. Gene de kıpırdanmak yok. Doğru dürüst oturun bakayım.
Gözünüzü dört açın. Kralın adamları her an saldırabilirler.
Sen hiç merak etme abi.
Ben niye merak edeceğim ki? Adamlar gelince önce sizin boğazınızı kesecekler. Hadi baba, hadi baba, hadi baba, acele et biraz. Kumrular, nasılsınız bakalım?
İyiyiz evlat. Sen nasılsın?
<laughs> Vallahi benden çok babam iyi aslında. Haberi duyunca telefonda öyle bir çığlık attı ki ben doğduğumda bile öyle bir çığlık atmamıştır herhalde.
Sen doğduğun gün ben oradaydım evlat. Ve inan bana, o gün baban hiç de öyle çığlık filan atmamıştı. İlkokuldan beri tüm hayatını bencillik üzerine kuran biri için bir çocuk sahibi olmak başa gelebilecek en büyük felaketlerden biriydi sadece.
Benim de onu öyle çok fazla sevdiğim söylenemez aslında. Geberip gitsin de tüm işler bana kalsın, ben de sefamı süreyim diye gün sayıyorum aslına bakarsanız.
Aman Allah'ım. Aman.
Ama yine de ona tek bir şey için teşekkür etmem gerekiyor galiba. Baksanıza, onun genleri sayesinde çağımızın en önemli meziyetine sahip olmuşum. Bencillik. <laughs> Ya ne güzel bir şey bencil olmak. Her şeyi avucunun içine alıp tek başına kontrol edebilmek.
Sen hiç hayatında yalnız kalmamışsın anlaşılan.
Ne?
Bir gün yalnız kaldığında bütün bu söylediklerinin ne kadar yanlış olduğunu görürsün o zaman.
Kaldım Belgin Hanım. Hiç merak etmeyin. O kadar uzun seneler yalnız kaldım ki hem de. Babam sırf beni senin bu kral kocandan, bu hayalet kocandan korumak için daha bebekken yok etti. Adını bile bilmediğim okullarda, hiç bana benzemeyen çocuklarla dolu sınıflarda, sevgisiz, annesiz babasız bir çocukluk hediye etti. Niye? Çünkü Sinan Bey babama bir zarar verebilmek için önce bana zarar vermeyi deneyebilirdi. Niye? Çünkü ben onun için sadece bir zayıflık, bir ayak bağından başka bir şey değildim, tamam mı?
Abi, Mustafa Bey geliyor.
Sakın bir numara yapmaya kalkmayın.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım bu hikaye.
Belgin'in hikayesiyle aynı, öyle değil mi?
Siz birbirinize ne yaptınız Sinan?
Bilmiyorum. Artık neyin yanlış, neyin doğru olduğunu hiç bilmiyorum. Ama tek bildiğim Memoli seni kurtarmak için buraya gelmeden benim gitmiş olmam lazım.
Memoli beni kurtarmak için buraya mı geliyor?
Hı hı. Evet. Dün gece seni ararken telefonu Memoli açtı. Artık kendime ve gücüme eskisi gibi güvenmediğim için ondan gelip seni kurtarmasını istedim. O da kısa bir pazarlık sonucu bunu kabul etti.
Pazarlık sonucu mu?
Evet.
Peki sen ona ne vaat ettin Sinan?
Kendimi Belgin.
Kendini mi?
Kendimi.
Aman Allah'ım bunu...
Belgin. Sakin ol Belgin. Merhaba Mustafa.
Merhaba kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.